Lambayı aç. Lambanın parlaklığını %30 düşür. Lambayı yeşil ışık yap. Lambayı kapat. Mr. Cep Medya'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Xiaomi'nin Mi Başucu Lambası 2'nin detaylı incelemesini ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. İlk önce kutuda ne var ona bakalım. Kutumuzun içerisinden bir adet adaptör, kullanma kılavuzu kutumuzdan çıkıyor. Garanti belgesi çıkıyor. Ve Mi Bedside 2 lambamız kutudan çıkıyor. Ve gelelim ürünümüzü incelemeye. Malzeme kalitesi açısından değerlendirecek olursak bakıldığı zaman gayet kaliteli ve şık görünüyor. Lambamızın gövdesinde 3 adet tuş bulunuyor. En üstteki tuş mod tuşu. Bir kere bastığımız zaman renk değiştiriyor. 2 saniye basılı tuttuğumuz zaman ise seçtiğimiz rengin sıcaklığını ayarlıyor. Ortadaki çubuk ise parlaklık ayarlama çubuğu. Aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz zaman rengin parlaklığını ayarlayabiliyoruz. En alttaki tuş ise güç düğmesi. Hem bu tuştan açma kapama yapabiliyoruz hem de lamba açıkken kapanma süresini ayarlayabiliyoruz. 2 saniye boyunca bu tuşa bastığımız zaman 15 dakika sonra otomatik olarak lamba kapanıyor. Bu lambanın en güzel özelliklerinden bir tanesi de uzaktan kontrol edilebiliyor olması. Peki uzaktan kontrol etmek için nasıl bir kurulum gerçekleştireceğiz? Hep beraber ona bakalım. Mod düğmesine ve güç düğmesine 5 saniye boyunca aynı anda basarak cihazı sıfırlayalım. Xiaomi'nin Mi Home uygulamasını indirelim. Uygulamayı açtıktan sonra cihaz ekleme bölümünden cihazımızı bulup ekleyelim.
Wi-Fi ağında bulduğumuz lambamıza bağlanalım. Lambamızın bağlantısını Mi Home uygulaması ile eşleştirdik. Peki bu uygulama ile lambamızda ne gibi işlemler yapabiliyoruz, ona bakalım. Lambanıza isim verebilirsiniz. Siri ya da Google Asistan kullanıyorsanız belirlediğiniz isimle talimatlar verebilirsiniz. Lambamızın parlaklık seviyesini uygulama üzerinden ayarlayabiliyoruz. Işığın rengini değiştirebiliyoruz. Bu lambamızda 16 milyon renk seçeneği mevcut. Bu lambanın akış modu var. Bu akış modu içinde istediğiniz renkleri belirleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmından ise ertelemeli kapanma, planlar, gece ışığı, dokunmatik panel ışığını da değiştirebiliyorsunuz. Ne zaman kapatmak istediğinizi de uygulamanın içinden ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz dakikaya kurabiliyorsunuz. 3 dakika sonra kapan, 4 dakika sonra kapan gibi. Gece ışığı ise geceleri gece lambası modunda kullanabiliyorsunuz. Tabii tüm bunları oturduğunuz yerden sadece cep telefonunuzu kullanarak yapıyorsunuz. Uygulamaya girmeden de Google Asistan ya da Siri'ye de talimatlar vererek lambanızı açıp kapayabilirsiniz. Işığın rengini değiştirebilirsiniz ve parlaklık ayarı yapabilirsiniz. Lambayı aç. Lambanın parlaklığını %30 düşür. Lambayı yeşil ışık yap. Lambayı kapat. Ertelemeli kapanma modu gece ışıksız uyuyamayanlar için güzel bir seçenek olmuş. Kapanma süresini ayarlayarak siz uyuduğunuz zaman lambanın kendi kendini kapatmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu da enerji tasarrufu için oldukça yararlı bir özellik diyebilirim. Xiaomi'nin başucu lambasının tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Siz Xiaomi'nin bu lambası hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ürün hakkında daha fazla detaylı bilgi almak istiyorsanız MrCep Medya Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Trendyol MrCep mağazamızın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Fiyat bilgisini de oradan öğrenebilirsiniz. Daha fazla kutuda ne var ve inceleme videosu için abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.